Öykünün çiftliğinden herkese merhabalar. Geçen dikmiş olduğumuz babamla fidelerimizi, bak fidelere Öykü. Şimdi bunları suluyorum. Geldik bahçemize pazar günü. Nisan'ın kaç oluyordu bugün?
Bilmiyorum valla.
5'i, 5 Nisan.
5.
5 Nisan'da biz bunları bir hafta falan oldu dikeli. Şimdi bir can sularını verdik. Şimdi de ikinci sulamalarını yapıyoruz. Ama zarar vermeye çalışıyorlar ama kurtarmaya çalışacağız onları da. Ne zaman büyüyecek Öykü bunlar?
Hı?
Bir aya büyürler mi?
Bilmem büyürler. Böyle büyük kocaman ağaç mı oluyorlar yoksa?
İşte biber topluyorduk ya.
Ha.
O şekilde gelecekler işte. Toprak sulamadığın zaman çok sert.
Hı.
Sulandığı zaman da çok yumuşak ya.
Çok yumuşak.
Bir ortası yok bu toprağın. Sadece dikkat et. Arkanda önünde fideler oluyor ya. Bu para hizadan gitsin.
Gel biz ondan sana şey toplayalım. Nane. Gel.
Nane toplayacak annenler. Biraz istiyorsan onları çek.
Tamam.
Şuralar değil mi Serdar?
Merhabalar, bugün Öykünün çiftliğinden yumurta topladık. Nane toplamaya geçtik. Şöyle keseyim.
Nane mi topluyorsun Çağan?
Elini keser.
Ya.
Kesmiyoruz ama. Gel.
Ben de yapayım, ben de. Ben de.
Sen poşet getir, poşet.
Diyorsun ben de hadi.
Buyur.
Hadi uzun. Neresinden?
Kes orasından sanırım ben bilmiyorum yani.
Öyle değil ama biraz daha aşağıdan toplayacaksın.
Elini sakın kestirme de.
Tamam.
Buna daha rahat bak oluyor. Bıçağı bırak sen bunu al. Bıçağı bırak bak bunu vereyim sana gel. Bununla böyle daha güzel oluyor. Onu ver. Heh, git yap, ben de bir tane daha alacağım.
Nerede?
Büyük büyük uzun.
Bu ne biçim şey? Nerede? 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 Nasıl? Nasıl oluyor?
Bak şöyle ama altında, tamam mı? Böyle uzun, böyle uzun set yapacağız. Dibine yakın yani. Tamam mı kuzum? Evet. Dibine yakın. Sen kes şimdi.
Böyle mi?
Aha.
Böyle mi?
Evet, elini tut, sonra poşete koyacağız bunu. Nerede bulduklarını?
Şurada şey koyuyorum.
Baba.
Salatalıklarımızı çek.
Nerede? Salatalık.
Bunlar salatalıklar.
Hı. Şu şeylerin içindekiler mi?
Hı.
Çekeyim, başlattım.
Bunlar da salatalık Öykü. Ayağın altında da var. Dikkat et.
Şunlar.
Evet, yeşil olan hiçbir şeye basmıyoruz.
Tamam. Bunlar salatalık.
Evet. Bu biber. Çiçekleri de çek bak ya. Açmış. Göster bak, burada çiçekleri açmış. Gördün mü? Yakınlaştırabilirsin.
Ne karıştırıyor musun?
Hatta bak bir şey sürpriz yapayım mı sana? Sürpriz söyleyeyim. Bak.
Aa, biber.
Evet, çıkmış. Ama onu koparmamız lazım. Çünkü boyunun büyümesi için ilk çıkan biberleri koparmamız lazım.
Koparttın mı?
Ama yiyin değil mi?
Niye?
Korkmayalım. Yani o acıymış biliyor musun?
Hı. Böyle etraflarını mı suluyorsun?
Üstüne değdirmemek lazım ya yaprakların.
Hı.
Ondan. Bunlar bu sulu da salatalık. Bu kavun. Bunlar kabak.
Bu kavun mu?
Bu kavun.
Hı.
Bu ikisi de. Bunlar kavun.
Dur, şu beyaz şey ne yaprağın üstünde?
Şimdi ilk dikildiğinde ilk dikilen yapraklar şey olmuş. Tepkime vermiş.
Hı.
Yani ölmüş yani.
Bu da kabak. Durdur istiyorsan. Tamam.
Öyle.
Bitti mi Çağan nane toplaman?
Hayır. Tuvaletim vardı, yapamayacağım. Babaannem tutuyor.
Yaparsın.
Ay, her yer nane kokmuş Çağan.
Evet değil mi? Elimize dedik ya, koktu hep.
Hadi görüşürüz Çağan.
Bunları kurutacağız.
Bay bay.
Bir de biraz sonra bana bir tane
Ya gördük biz sizi ondan sonra. Biz de geldik. Kim bunlar, kim bunlar? Beni sulayın yukarıda.
Getiriyorum baba.
Daha şeyin suyu gelmemiş ya. Ha burada mı?
Neyi getireyim? Heh.
Ya basma hiçbir yere babam.
Bas.
Dikkat et. Kuru yerlere gel. Böyle. Bunlar karpuz. Karpuz bunlar.
Karpuz.
Aslında karpuz da kavuna bak çiçek açmışlar biliyor musun?
Hepsi birbirine çok benziyor ya.
Onları da göster. Kabuk.
E sen bunları nasıl ayırt edebiliyorsun ki?
Tecrübe.
Çiçeklere dur göstereyim.
Biz bu işi sonradan öğrenmedik Öykü. Çok böyle her şeyi bilmiyoruz ama. Geçen de bir tanesi kamerayı, yani bizi izleyen bir takipçimiz, kamerayı çok döndürdün. Başım döndü dedi. Başını döndürmeyelim insanları. Düzgün çek.
Tamam.
Efendim. Dikkat ederek al da. O evin anahtarının üstünde bak. He? Bende. Sen o gelemez de dur. Ya gel al sen bak, ezecek şimdi. Yeşillere basma.
Baklalarımızı gösterdim mi?
Bunları mı?
Bak. Kuru bakla ayırdık bunları. Kuruyacak bunlar. Toplayacağız. Bir şurada kaldı kavun. Bak. Karpuzu sen nasıl ayırdın biliyor musun?
Hı.
Bak şimdi sana anlatayım. Bak yaprakları böyle olan, beşli gibi olan karpuz. Bak böyle düz olan kavun.
Hı.
Gördün mü? Kabakların da böyle oluyor kabak yaprakları. Şimdi biz bunları ilk diktiğimiz için suluyoruz. Normalde karpuzla kavunu fazla sulamamak lazım.
Bunları daha yeni mi diktin?
Ha, yeni diktim ben. Sen gelme, ben geliyorum.
Tamam.
Hortumu niye uzatmıyorum oraya? Çünkü takılıp zarar vermesin diye bitkilere.
Kopartır bir de.
Başka var mı?
Bu da mı karpuz?
Sence?
O 5 tane değil ama.
Tahminini yap bakalım işte. Demin öğrettim ben sana. Ne bu?
Bir.
Karpuz işte. Hayır, tipinden anla.
Ama sen 5 tane dedin.
Hayır, tipi bak. Yaprakları böyle ayrı ayrı yonca gibi.
Hı.
Gonca gibi. Ötekiler şeyi bak düz. Anladın mı? Durdur videoyu. Bunlar da patlıcan. Yalnız bir kötü tarafı var. Hemen böceklenmiş.
Ya.
Hemen onlara ilaç sıkmamız lazım.
Şu siyah olan şeyler böcek mi?
Üstündekiler böcek.
Hı. Bu da var. Çağır.
Gözü yara kıyamam.
Aa, gözü yaraymış.
Ne diyor? Ha, onun gözü kör. Gözü onun bir tanesi yok.
Ya.
Kavga etmiş, çıkarmışlar. Köy kanunları. Ayağını çek istiyorsan öykü. Şey olmasın. Akif abi ne yapıyorsun?
Aa, gözü yok.
Üşüdüm giriyorum yani. Bence sen de Öykü durdur onu artık.
Ama şu şişmiş.
Ama kene var bak, çok dokunma. Ay kene o, böcek böcek.
Orası.
Kafasında böcek var tabii. Köyde yaşadığı için öyle. Ay yazık bak, göz yok.
Ver bana.
Sector firması da bize bahçemizi gübrelemek için gübre temin etmişti müşterimiz. Onları da bahçemize döktük. Gübrelerimiz de burada. Çok teşekkür ederiz onlara da. Sağ olsunlar. Bahçemizin mineral ihtiyacı eksik olan gübre ihtiyacını da karşılamış olduk. Tekrar onlarla da irtibata geçeceğim. Bir tarım mühendisi bir dostum. Kendisi bize bunları teşekkür ederim bahçemiz için verdi. Şimdi onları ben fideleri dikiminde kullanmıştım. Bundan sonra da bunları kalan kısmını da bitkilerin sulama ihtiyacı olduğu dönemlerde az az kullanacağım. Kendisine de çok teşekkür ederiz. Onu da buradan iletmek istedim. Kayısılarımız da gördüğünüz gibi büyüme aşaması ilerliyor. Hatta bu tarafı kesmemişiz. Bayağı araba tarafına da yaklaştılar. Burada her şey yolunda gözüküyor. Öykünün de söylemek istediği bir şey yoksa kapatacağız. Var mı Öykü? Bizi takip etsinler değil mi?
Evet, bizi takip edin.
Bahçemizin gelişimine baksınlar. Herkese çok teşekkür ederiz bizi izleyenlere. Sevgiyle kalın.